Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Malum artık yavaş yavaş kıştan çıkılıyor. Artık e, çerçeveler tellenmeye başladı. Çerçeve hazırlığı devam ediyor. Derin dondurucuda kabarmış petek saklayanlar için e, kabarmış peteklerden petek gözü e, beş milimin altına inenler artık eritiliyor. Eskiler eritiliyor ve eritilenlerle birlikte temel petek alınacak ya da kendi e, peteğini örüp arıcılarımız devam edecek. Şimdi seçenek olarak önümüze gelen seçeneklerden bir tanesi eski karakovan sistemi gibi. Acaba o şekilde mi yapalım? Karakovan sistemi gibi yaptığımız zaman e, peteğin orta kısmına e, arı yaklaşık bir kilo kadar e, bal mumu da harcayacağı için, yani yaklaşık bir kilo bal mumuyla birlikte ancak hazır temel peteğin ortasını yapabiliyor. Yani onu bir milimetre kadar kabartabiliyor. Komple boydan boya bizim kırk e, yirmi dörtlük çerçeveler e, değerlendirildiği zaman e, hesap kitap olarak. Tabi dolayısıyla e, arının çerçeveye konulduğu zaman boş petek, bunu erkek petek örme ihtimali de var. Bu ikinci seçenek. Üçüncü seçenekte e, temel petek, yani işçi gözü örse bile bunun e, tamamını e, beslemenin yetmeyeceği için aynı zamanda erken ilkbaharda ve ilkbaharda mum örme işi yapılırken e, bir yandan da gıda meradan gelecek olan yağmurlarla birlikte gıda kesintiye uğrayacağı için ya da biz şurubu üç günde bir versek bile arı bunu bir günde e, çekip e, çektiği bir günlük e, şurupla birlikte mum örmeye kalkacağı için iki gün e, gıdasızlıktan dolayı e, boş kalacağı için mum örmeye devam edemeyeceği için otomatik olarak tabii doğal olarak e, petek örme kesintiye uğrayacaktır. Bunu e, aşmak için ne yapabiliriz? Temel petek kullanabiliriz. Bu seçeneklerden bir tanesi. Temel petek kullandığımız zaman arılar daha hızlı ve daha kolay örme davranışı gösteriyor. Teknik olarak da böyle. Peki e, temel petek koyduğumuz zaman, yani e, fabrikasyon ya da kendimiz işte yurt dışından ya da yurt içinden e, temel petek kalıbı, silikon temel petek kalıbı alarak kendimiz döktüğümüz, bunu e, koyduğumuz zaman arının e, avantajı ne, yani bize avantajı ne? Arkadaşlar ya, e, on çerçeveli bir kovanda yaklaşık bir buçuk çerçeve e, kadar hızlı örme söz konusu oluyor. Yani e, arının petek örmesi yüzde on beş artıyor diyebiliriz kısaca. Zaman zaman bu yüzde otuza kadar da çıkıyor.
E, iklime ve meraya göre ve arını, arıya gidiş, işte şurup veriş zamanımızın hızlı olmasına ya da ne kadar bol verdiğimize ya da e, ne kadar etkili verebildiğimize göre. Peki arı e, erken ilkbaharda ya da ilkbaharda ne kadarlık şuruba ihtiyaç duyuyor? Yaklaşık günlük yarım litre şuruba ihtiyaç duyuyor. Toplamda üç günde bir gittiğimizi düşündüğümüz zaman bir buçuk kiloluk bir şuruba ihtiyaç duyuyor. Bu da ne yapıyor? Ee, kayık şurupluğun bir kilo olduğuna, bir litre olduğunu değerlendirdiğimiz zaman yaklaşık üç günde bir bir kayık şurupluk, şurupluk e, arının mum, düzenli mum örmesi için gıda takviyesi olarak yeterli oluyor. Yani dışarıdan e, işte nasıl olsa nektar gelir olarak düşünmeyelim bunu. E, dengesiz iklim koşullarında dışarıdan nektar gelmesi her zaman kesintiye uğrayacağı için ana arının yumurtaya devam etmesi, yumurtayı kesmemesi ve içeride bakıcılık durumunun devam edebilmesi için aynı zamanda hem de mum ördürmenin devam edilebilmesi için düzenli beslemeye ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla kesintili beslemenin pek bir faydası olmuyor. Çünkü duraksayabiliyor mum örme ve mum örme duraksadığı zaman bu sefer mum örme devam edemeyeceği için mumun özellikle nemli iklimde, nemli ılıman iklimde örülen mumun üstünün mantar olmaması için, yani küf olmaması için, beyaz küf askeforoz hastalığı olmaması için dolayısıyla arı ne yapıyor? E, mum örme biter bitmez gıda da yoksa bu sefer kovan içinden ya da meradan bulabildiği propolislerle birlikte ya da diğer mum propolis karışımlı olan, e, mumla birlikte propolis karışımlı olan e, işte çerçeve altından olsun, duvarlardan olsun, e, çerçeve birleşimlerinden olsun e, ya da e, boş fazladan fazla fazla boş temel petek verilmişse bunların teleden gelen ince yerlerinden mum alıp bunları tamamlama yoluna gidebiliyor. Peki e, burada propolisi e, mumun üstüne koyma davranışı arının neden oluyor? Arı doğal olarak bu mumun mantar olmaması için, hastalık nemden dolayı hastalık olmaması için, mantar ürememesi için, onu dezenfekte etmek için propolisle cilalama yoluna gidiyor. E, kovanın diğer köşelerinden aldığı e, propolis, e, koyu renkteki propolis bu beyaz ya da sarımsı bal mumunun genellikle beyaz oluyor. Arının kendi doğal ördüğü petek. Dolayısıyla bunun üstüne e, krem rengi dahi olsa bunun üstüne koyduğu zaman biz rahatlıkla propolisi bej ya da açık kahverengi e, olarak görüyoruz ya da kahverengi olarak görüyoruz ve diyoruz ki artık buna şurubu arttırmalıyım, stok yetmiyor. Çünkü e, verdiğim besleme yetmiyor. Yani ne demek o? Arının verdiğim beslemenin bir kısmı ısı yalıtımına gidiyor. Yani kovan içi ısınmaya gidiyor ya da beslemeye gidiyor. Dışarıdan mera gelişi, meradan nektar gelişi azaldı anlamında. Dolayısıyla bizim mum ördürmeyi hızlıca yapabil, yaptırabilmemiz için temel petek kullanmamız lazım ya da temel petek kullanmak istemiyorsak arı doğal e, Hem hızlı örsün hem e, doğal petek gözünü kendisi örsün dediğimiz zaman biz düz, yani e, temel peteğin düzünü e, bunun kalıpla birlikte ya da biz e, bir tepsinin içinde e, düzen alarak, yani e, teraziye vurarak, terazisini alarak ince bir tabak halinde bunu bunu üretip e, kendimizde temel petek olarak takabiliriz. Burada da temel peteği biz arıya boydan boya verdiğimiz zaman iki avantajımız var. Yaklaşık e, bir kilo kadar e, arının fazladan bal yemesini ya da şurup yemesini engelliyoruz ve e, doğrudan mum olarak vermiş oluyoruz en alta. Arı bunun üstünü tamamlıyor. İkincisi de arının daha geniş alanda mum örmesi sağlanıyor. Dolayısıyla burada arıların topluca hareket etme e, ihtimali azalıyor. Yani topluca bir arada, çünkü mum salkımı yaparken toplu davranmak zorunda. Dolayısıyla yavrulu alanın e, üstündeki e, salkım ısısı da, yani yavrulu alanın ısısı da bozulmamış oluyor. Arı yavru çürüklüğünü de e, girme ihtimali de azalmış oluyor. Dolayısıyla bakıcı arıların üstünden arı çekilmesi, mum ören arıların oradan çekilmesi söz konusu olmadığı için de herhangi bir hastalık, mantar, küf, e, askeforoz ya da taş hastalığı, kireç hastalığı gibi hastalıkları kovan içinde görmemeye başlıyoruz. E, yani görme ihtimali azalıyor risk olarak. Dolayısıyla aynı zamanda e, daha önce bilimsel araştırmalarda da ben yayınlamıştım. Özellikle Temmuz döneminde e, arıların e, mum örmek için yavrulu alandan uzaklaşması Ağustos sonu itibariyle e, arının e, maksimum koloni nüfusuna, maksimum kışlama koloni nüfusuna, nüfusuna ulaşmasını engelliyordu ve arının seksen bin Ağustos sonunda seksen bin ya da Ağustos ayında seksen bin nüfusa ulaşmasını engelliyordu. Arının nüfusunun elli bin e, nüfusa e, ulaşabilmesini sağlıyordu en fazla ve dolayısıyla e, Ağustos dönemi bal üreten, kır çiçeğine çalışan arkadaşlar için e, Ağustos döneminde hem e, bal üretiminde azalma oluyordu, yani potansiyel olarak, e, ihtimal olarak, hem de e, sağlıklı kışlama nüfusuna e, daha az miktarda ulaşılıyordu ve dolayısıyla sağlıklı kışlama nüfusuna ulaşılamıyordu. Sağlıklı kışla, yani on çerçevelik bir kışlama nüfusuna ulaşılamıyordu. Burada seksen binlik nüfus yaklaşık yirmi çerçeve full basan bir arı olarak düşünürsek elli bin çerçevelik bir arı da doğal olarak yaklaşık bir buçuk kat kadar bir kat yapacağı için bunun komple bir çerçevesi yavrulu alan olarak düşündüğümüz zaman üst katı komple bal yapması gerekirken on çerçevelik bir bal kaybı söz konusu oluyor. Dolayısıyla üst ve alt çerçeve olarak baktığımız zaman E, bize e, toplamda on çerçevelik bir bal yaklaşık e, yirmi kilo, on beş yirmi kilo kadar bir bal kaybı, bal zayiatı söz konusu olabiliyor. O yüzden mum ördürme önemli. Eğer e, mesela benim geçen sene denediğim gibi yarım kabarmış e, kalıp yaparak, silikon kalıp yaparak yarım kabarmış da yapabilirsiniz. Yine ben geçen sene denemiştim. Orada da başarılı olmuştum. Bir tarafı yarım kabarmış, bir tarafı dümdüz de e, silikon kalıpla kendiniz e, yaptırıp ya da kendiniz yaparak e, söz konusu olabilir. Nitekim biz geçen yıl gördük. E, hatta e, kendi mumunuzu bile yapma imkanınız var. E, hatta çift eritme yapmadan, yani e, aşırı derecede bir dezenfekte mumu dezenfekte etmenize ihtiyaç duymadan ya da fabrikaya bile vermenize gerek kalmadan e, kabarmış mumlarınızı, eski peteklerinizi sadece bir kere sıcak suda kaynatarak e, ve posasını bunu çıkarttıktan sonra e, bununla birlikte direkt de dökebilirsiniz. Ben geçen sene o şekilde dökmüştüm. Hafif e, koyu oluyor rengi, yani tam e, sağlam bir açık sarı olmuyor, sağlam bir sarı renk, mum sarısı olmuyor. Ama arı bunu e, üzerine e, siz eğer e, şurup püskürtürseniz ya da yoğun bir nektar, nektar akımı denk geliyorsa ana arı bir hafta içinde yumurta atıyor. Bir hafta içinde, bir hafta on gün içinde ben e, geçen sene e, denediğimde, şurup püskürtmeden denediğimde arı e, bir hafta içinde yumurta atmamıştı. Umudumu kesmiştim ana arı buna yumurta atmaz diye ama on gün bir baktım üç gün sonra yumurta atmış ve dolu dolu atmış. Aynı zamanda gelen nektarla birlikte bu mumun, bu mumun üstü komple parıl parıl parlıyordu. Yani bütün arı ne yapmış? Bu eski mumu erittiğimiz zaman iki kere değil sadece bir sefer kullandığımız zaman e, arının doğal, doğal olarak bunun üstünü e, temizlemeye, yani balla temizlemeye ihtiyaç duyduğunu anlamış oluyoruz. Balla temizledikten sonra bütün e, mumun içinden tutun, yani petek gözlerinin içinden tutun, e, tamamen e, petek iç duvarlarına ve petek üstüne dahi, altıgen, altıgen karelerin üstüne dahi komple ıslaktı. Gelen e, bal mumuyla birlikte arkası dümdüz olan yerde tamamen ıslaktı. Tamamen ıslandıktan sonra arı bunu e, arka tarafına artık kendisi mum örmeye başlamıştı. E, dümdüz olan zemine, dümdüz olan muma da arı mum örüyor ve rahatlıkla bunu tek arı dahi e, mum kabartmaya başlıyor. Mum kabartabiliyor tek arı dahi. Dolayısıyla siz arıya e, hem bir kilo baldan kazanmış oluyorsunuz, hem e, yirmi dörtlük ya da yirmi ikilik hangi çerçeve kullanıyorsanız onun tamamını komple bir defada ya da e, o hafta eğer yarım ballık kullanıyorsanız bir hafta içinde on çerçeve birden yarım ballık kabartacak şekilde hızla çalışabiliyor ve e, çalışma hızını, tempoyu bir tutturduktan sonra verdiğiniz e, düzenli besleme ile birlikte e, bir e, o hıza bir ulaştıktan sonra e, geriden sürekli mum ören arı e, devam edeceği için siz de şaşıracaksınız bu kadar hızlı arının e, düzeninin tuttuğuna, mum ördüğüne. O yüzden temel petek kullanmak önemli. E, peki ben temel petek kullanmak istemiyorum. Sadece arı kendi peteğini kendi yapsın. İster erkek gözü yapsın, ister e, işçi gözü yapsın. Arı o şekilde yürüsün e, derseniz bu da ne yapabilirsiniz ileride? E, şey yapmadığı, e, örmedi, yani içine bal doldurmadığı petekleri ve bunlar sertleşse dahi daha sonra soğuktan vesaire bunların üstüne bal e, dökerek doğal mum olduğu için bunlar hem ilaçlık olarak mide rahatsızlıkları için ilaçlık olarak hem de üzerine e, bir kavanozun içine koyup e, üzerine e, istediğiniz baldan, e, süzme balınızdan da döküp rahatlıkla bunu pazarlama imkanı da var. Bu da bir seçenek. Sadece e, nasıl yapmak istediğiniz önemli. Eğer e, ben süzme bal üreteceğim ve çok kovanla ileride çok kovan yapmayı düşünüyorum derseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Ben işte hobi arıcılığı olarak yapacağım, işte petek mum e, masrafı, çerçeve masrafı ödemek istemiyorum derseniz daha doğala yönelik, e, daha kara kovan tarzı ya da daha da Japon tarzına benzer yöntemlerle temel peteksiz olarak çerçeve yaparak işte araya ortaya bir çıta da fazladan ilave çıta ya da dikine çıtalarda ekleyerek benim daha önce örneklerini gösterdiğim, yaptığım örneklerini gösterdiğim çerçeveler gibi yapabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Burada bizim hatırlatmak istediğimiz şimdiden hazırlıklara başlayın arkadaşlar. Nasıl olsa piyasada mum yok diye çerçevenizi, telinizi, işte malzemenizi yavaş yavaş vakit varken hazırlamaya başlayın. Sözlerim bundan ibaret. Bereketli olsun arkadaşlar. Herkese kolay gelsin cümleten.